Abi ya çizlen ve.
Dedi azad ya valla. Va. Ne ne abu ne?
Ana ki salata o bazı
No no.
Biz barış istiyoruz. Barışın çocuklarıyız biz.
Buranın sizin mi?
Valla söylediğine göre be, dedemin evidir burası.
Değil mi?
Bu benim oturduğum yerdir. Küçükken ben orada doğmuştum.
Evet.
Ee, buralarda e, annemin, bu bura annemin babamın eviydi.
Evet.
Bu oda, odasıydı burası. Tabii bu da bizim bahçemiz. Bahçeyi de az önce size göstereceğiz.
Doğmuşsunuz siz?
Ha bu odada. Bu, e, bu benim.
Şu odada. Bize gösterir misin?
İşte bu odaydı. Annemin söylediğine göre bu odaydı. Zaten onlar da geçen hafta gelmişlerdi buraya. Ee, işte o köşede diyor ben orada sen doğmuşsun.
Evet, doğmuşsun ha. İyi. İyi ki doğmuşsun.
İşte sağ ol, teşekkür ederim. İşte vallahi bizim köyümüzün hali buraya. Bak işte o karşı tarafta.
Evet.
Tabii nasıl burayı, bu doğayı, bu temizliği nasıl bırakıp da başka bir yere, başka bir yabancı memlekete gitmek istemiyoruz. Burayı yani köyümüzde yani evler yapmamızı istiyoruz, yani bahçeler yapmamızı istiyoruz. Koyunlarımız var, e, ineklerimiz var. Hepsini buraya otlamaya getirmek istiyoruz. Ailece buraya, aşiretse buraya gelmek istiyoruz.
Evet.
Yani buranın doğası yani belki bazı yerlerden daha çok güzeldi. Burayı bırakıp da başka bir yere gidemeyiz. Barış istiyoruz.
Tamam.
Barış olsa inşallah buraya gene gelip e, köye, eski köyümüze dönebiliriz yani.
Dönersiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Şeydi.
Le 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 da le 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 da sultane.
Dalelele, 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 sultanım.
Çelek doşe berivane le.
Çelek duşe berivane lele, çelek duşe berivane.
Masferoşe ferakane le masferoşe ferakane.
Masferoşe barakane lele mas
Aya serdekane le serdekana Ali Khane.
lele dalelele dalelele sultanım.
Çele doşele çele doşele çele doşele berivane.
Çelek duşe lele çelek duşe çelek duşe lele.
واز خلافم خلافم هدیشه مرگ بوتانم.
Aşk halafım halafım havara min havara.
واز خلافم خلافم هدیشه مرگ بوتانم.
Cüdiler, Cudi Dağı'ndan tüm arkadaşlarımız geziyor. Kardeşlerimiz, topraklarımız. Biz sadece Erdoğan'dan istediğimiz şey barışlık. Türk-Kürt farkı olmaması. Türk-Türk kanı aynıdır. Farkı etmesin Erdoğan. Yeter artık, barışı istiyoruz. Pikniğe geldik.
Tekling değil mi?
Evet.
Peki eskide buraya girmek de yasaktı biliyorsun.
Eskiden buraya gelmek yasaktı. Her yani.
Değildi. Mesela eskiden buralara füze vuruyorlardı. Buralarda insan artık yani değil insan hayvan buralara gelmiyordu artık e, eskiden. Ama şimdi geliyorlar. Şimdi gelip piknik yapıyorlar. Şimdi ne bileyim gezmeye geliyorlar. Yani burası daha gittikçe çok iyi, yani iyiye gidiyor. Yani Umudumuz daha iyi gitmez. Bir barışa, bir demokrasiye, bir bir saygıya, bir sevgiye ihtiyacımız var. Yani bütün Kürt değil, Kürt, Türk yani ayrılmıyorum onları. Ama hani iyi bir bir barış istiyoruz. Biz yani hakkımızı evet. istiyoruz. Yani evet. hakkımız hakkımız yani bizim biz de biz dilimizi öğrenmek istiyoruz. Biz de mesela camilere gittiğimizde e, orada Türkçe söyleyeceğine Kürtçe söylesin. Bizim ana dilimiz Kürtçe. Biz de Kürtçe söylemek istiyoruz. İstediğimiz yere gitmek, bir banka gitmek, bir bir ateşin yanına gitmek, bir Kürtçe konuşmak, ana dilimizle konuşmak istiyoruz. Ama inşallah olacak yani gittikçe.
Cudi Dağı'dır nedir?
Neresi?
Cudi Dağı. Değil ya. Buna Cudi mi bom? Ne oluyor öyle?
Hacı, teyze başkanı ve böyle futbolcu teyze bini.
Bila bura mı bura?
Buna duruk babini.
Bir fişek ne ketibi? Ne hazonu? Nerme keti.
Gelme birine eylem.
Ha. Şuna görüntü. Haber olsun.
Ve peki ben türbe tapık
Ama ki salata o bazı
No no.
Ona Hasan Usta.
Valla altın ton ve de yaki tizbe bir bir.
Neyse ya, kes suç suç. Happy
Sanki
.